Pazar günü çok güzel bir gündü. Bize güzel bir atmosferde, güzel bir ortamda bize bu mutluluğu yaşatan, ikinci lig e, Nesine grupta şampiyonluk mücadelesi veren Elazığspor'umuza ben odam ve şahsım adına kendilerine teşekkür ediyorum. Gerçekten de son iki haftada bize iki bayramı birden yaşattılar. Önce e, Aksaray Spor'u güzel bir skorla, güzel bir futbolla yendiler. Daha sonra da Serikspor'u yendiler ve Türkiye'nin ikinci ligdeki Türkiye'nin gündemine oturdular. Ben kendilerine bu e, teknik heyeti ve futbolcuları, aslan kardeşlerimizi bu aslan yüreklerinden dolayı ben kendilerini tebrik ediyorum. Takdir ederseniz pazar günü oynanan maçta bizim stadımızın e, seviyesi on sekiz bin kişilik. Takriben on altı bin tane seyircimiz vardı. Bu on altı bin tane seyircimize bu mutluluğu yaşattıklarından dolayı da ben kendilerine teşekkür ediyorum. Biz Elazığlılar olarak bunlara ne yapsak azdır. Ben burada böyle bir ihtiyaç duydum, bunu yapmak zorunda kaldım. Neticede Aksaray Spor için buraya Aksaray Spor'un Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı gelmişti. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Ben de Elazığ Spor, Elazığ'ın Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak bize bu mutluluğu yaşatan Elazığspor'un yanında olabilmek için elimizden ne gelirse birlik beraberlik içerisinde Sayın Valimizin koordinesinde bir organizasyon yapıp Elazığspor'a sahip çıkmak istiyoruz. Çünkü Elazığspor çok zorlu bir dönemeçten e, geçiyor şu an. En zorlu maçlarını aldı. Önümüzde bize göre fikstürde çok kolay dört tane maç var. Yani kolay demeyelim. Bütün maçlar birbirinden önemli. Bütün maçlar birbirinden kıymetli. Bütün maçlar birbirinden değerli. Bugün tam Elazığspor'a sahip çıkma zamanımız. Sahip çıkmamızın da tam zamanı. Yani biz burada çok büyük bir avantajlı skor yakalamışız. Ben iş dünyasının bir temsilcisi olarak ben burada Sayın Valimize sesleniyorum. Sayın Valimizin öncülüğünde. Kıymetli milletvekillerimize sesleniyorum. Kıymetli milletvekillerimiz, Sayın Valimiz, Organize Sanayi Bölge Başkanımız, Borsa Başkanımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli başkanları, Şoförler Cemiyet Başkanımız, Esnaf Sanatkarlar Oda Başkanımız, Bakkallar Oda Başkanımız, Kuaförler Oda Başkanımız ve ben Lokantacılar Oda Başkanımızı hepsini bir çatı altında e, toplanmaya davet ediyorum. Gün bugündür, gün birlik olma günüdür, gün Elazığ'a sahip çıkma günüdür. Ee, Sayın Belediye Başkanımız elinden gelen her şeyi fazlasıyla yapıyor Elazığspor'a. Sadece bu Sayın Belediye Başkanımız Şahin Şerifoğlu'yla olacak bir iş değil bu. Sayın Valimizin e, öncülüğünde, Sayın Valimizin e, açacağı bir hesapla biz Elazığspor'a bir kampanya yapmayı düşünüyoruz. Ben e, Yüksek İstişare Kurulu üyelerimi, e, genç girişimciler, kadın girişimciler artı meclis üyelerimi, yönetim kurulu üyelerimle birlikte biz bu kampanyaya ciddi bir şekilde destek olacağız ve bu kampanyanın Elazığ'a yayılmasını istiyoruz. Bu konuda da siz çok değerli basın mensuplarının desteklerini bekliyoruz. Gün bugündür, gün birlik olma günüdür.
E, tüm Elazığ'ı bu kampanyaya davet ediyorum. Ben yani öncelikle Elazığspor'u destekleyen, dış sahadaki oynadığı maçlarda Elazığ'ımızı destekleyen birbirinden değerli sivil toplum kuruluşlarımız var. Bu sivil toplum kuruluşlarımızla da istişare yapacağız. İl dışındaki hemşerilerimizle de istişare yapacağız. E, Elfet'le istişare yapacağız. Yani bu kampanyayı yayacağız. Hatta bunu Avrupa'ya yaymayı bile düşünüyoruz. Avrupa'ya, e, yurt dışındaki bütün hemşerilerimize yaymayı düşünüyoruz. Yani bugün e, nasıl e, Amed Spor Ahmet'e sahip çıkıyorsa e, tabii ki çıksınlar, futbol onların hakkı. Biz de Elazığ sporumuza, Elazığ'ımıza e, sahip çıkma zamanımız, sahip çıkma günümüz e, bugün birlik beraberlik olma günümüz. En kötü ihtimal söylüyorum, seyircilerimiz on beş bin tane seyirci katılıyor maça. Bu on beş bin tane seyirci, inanın biz böyle bir kampanya başlatsak biner lira yardım etseler on beş milyon para eder. Ve ben bunu daha fazlasını toplayacağıma inanıyorum. Ben şahsım olarak e, Ticaret ve Sanayi Odası'na kayıtlı olan bütün üyelerimi arayacağımı ifade ediyorum. Organize sanayi bölgesindeki üyelerimi arayacağımı ifade ediyorum. Tanıdığım eşim, dostum, arkadaşım kim varsa herkesi arayacağımı ifade ediyorum. E, Elazığ'a bu mutluluğu yaşatmamız lazım. Elazığ'ı bir şekilde birinciliğe çıkartmamız lazım. Yani inşallah Allah'ın izniyle birinciliğe çıkarız. Yani, e, diyelim ki kötü bir şey olduysa da bile biz ikinci olarak playoff'a kalmamız lazım. Biz ikinci olarak playoff'a kalırsak e, inan biz rahatlıkla birinciliğe çıkarız. Yoksa o kötü şeyi düşünemiyorum. Bir dahaki iki sefere bu ortamı da yakalayamayız. Bu biçimi de yakalamayı, yakalayamayız. O yüzden e, gün bugün, gün birlik beraberlik günü, e, Elazığspor'a, Elazığspor yönetimine sahip çıkmamız gerekir diye düşünüyorum Zülfü Bey. Ben burada Sayın Valim'den hasretten istirham ediyorum. Sayın Valim sağ olsun geldiği gün itibariyle Elazığspor'un bütün maçlarına katılıyor, bütün maçlarını izliyor ve sporu da biliyor, teknik konuları da biliyor. Elazığ'a da faydalı olan bir insan, işi bilen, hatip birisi. Ee, ben e, Sayın Valim'in koordinesinde böyle bir organizasyon yaparsa biz iş dünyası olarak, ticaret ve sanayi odası olarak Sayın Valimizle beraber oluruz. Bu işin içinde çok kıymetli sayın milletvekillerimizin de olmasını istiyorum. Neticede bunlar seçilmişler. Bunlar Elazığ için mücadele veriyorlar. Elazığ mutluluğu için kendileri mücadele ediyorlar. Mücadele ettiklerine de ben bizzat şahidim. Fakat şu an Elazığspor'un, Elazığ'ın en büyük lüksü bir hafta sonu Elazığspor'da oynanan maç. Bu seyirci de bunu hak ediyor. Bize ne düşerse biz yapmamız gerektiği kanaatindeyim diye düşünüyorum.